Sporcu harçlığı ne kadar? Kimlere verilecek? Hangi sporculara ne kadar harçlık verilecek? Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, olimpik ve paralimpik spor dallarında sekiz bin sporcuya her ay harçlık verileceğini açıkladı. Konuyla ilgili yeni bir yönetmelik yayınlanırken buna göre olimpik ve paralimpik spor dallarında sekiz bin sporcu yetiştirilecek ve bu sporcuların beslenme, barınma ve yol giderleri bakanlık tarafından karşılanacak. Gerekli hususlar sağlandığı takdirde her ay sporcu harçlığı ödenecek. Bu sporculardan bir önceki olimpiyat ve paralimpik oyunlarla dünya şampiyonasında ilk üçe girenlere verilecek harçlık miktarı asgari ücretin net tutarının iki katına kadar artırılabilecek. Bunlardan bir önceki olimpiyat ve paralimpik oyunlarıyla dünya şampiyonasında ilk üç dereceye girenlere verilecek harçlık miktarı ise asgari ücretin net tutarının iki katına kadar artırılabilecek. Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, olimpik ve paralimpik spor dallarında sekiz bin sporcuya her ay harçlık verilecek. Ülkemizin sahip olduğu genç nüfus potansiyelini sonuna kadar kullanarak olimpik sporcu havuzumuzu olabildiğince geliştirmek ve nihayetinde de daha fazla elit sporcu yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz. Ülkemizin sahip olduğu genç nüfus potansiyelini sonuna kadar kullanarak olimpik sporcu havuzumuzu olabildiğince geliştirmek ve nihayetinde de daha fazla elit sporcu yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz ifadelerini kullandı.